Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant videosu çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Sizi seviyorum. Evet, sizi seviyorum. Ee, inşallah güzel video olur. Videoyu beğenirsiniz. Ee, öyle arkadaşlar. Ee, videoyu beğenirsiniz. Ben de size mikrofon takamadım.
Karşılaşma bulundu.
Tıt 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 tıt. Heaven geldi, heaven geldi, heaven geldi. Selam aleyküm. Selam. Mikrofon yok. Hayatımda hiç neon oynamadım, o yüzden neon oynayacağım.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Bana kim yazdı lan? YouTube videosundasın. Ne düşünüyorsun? Evet. Neon'un incoming oyununu çok beğeniyorsunuz. Ve şu an maç başlasın, geleceğim. Aga be.
Ah, ben acıktım.
Aga, agalar telefon çalıyor, bir dakika.
Acıkan var mı? İşimiz bitince yemekler...
Geldim. Arkadaşlar size bir laf söyleyeceğim. Sunum. Sunum. Allah Allah. Kime kime? Ananın. Ay.
Yerdesin.
Vurdum.
Hadi hadi hadi. Kafalara dikkat.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü.
Hop. Hop. Ana inamına.
Dolduruyorum.
Sunum.
Bir düşman kaldı.
Sunum. Kime kime? Anana. Den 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 den.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Arkadaşlar az önce bir vuruş yaptım. O vuruşu sizlere göstermek istiyorum. Evet, burada o vuruş.
Yaptım arabayı.
Dur, bu değil vuruş. Bu.
Amına koyayım.
Bakın arkadaşlar vuruş nasıl.
Al ya.
Aa, diri dat dat. Ne dedin?
Yok.
Görüş kısıtlı.
Tamam siktirin gidin oğlum ben.
Allah'ın oğluna.
Bakın arkadaşlar.
Aa, ayıp.
Ya sen de bir sus amına koyayım.
Jet ayıp mi?
Değil.
Gördünüz mü arkadaşlar vuruşu?
Sey sana ne oldu kanka?
Neresi?
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Çok yavaş. Hızlı hızlı.
Ay!
Ben kaçar. Sıradaki ultim hazır.
Ay.
Spike B'de düştü.
Ben kaçar.
Oh, sunum.
Bir düşman kaldı.
Sunum. Allah Allah. Kime? Kime? Al.
Kalanlar dinlensin. Ben ortalığı toplarım.
Kalecisin be sen kral. Neden?
Unutmayın.
Kime kime?
Mermiler acıtır.
Neden?
Hadi hadi hadi.
Allah Allah. Neden? Neden
Sage yaşın kaç?
Hadi hadi hadi.
arkadaşlar? Bokunun çüküne. Neden?
Ben kaçar.
Kaplumbağa deden.
Hızlı hızlı.
Sunum. Sunum. Kime kime? Kaplumbağa dedene. Sunum.
Hızlı hızlı.
Sunum. Sunum dedenin götüne. Aha kemiğim çıtladı. Arkadaşlar <laughs> felç geçir. Güzel felç geçiriyordum. Felç geçiriyordum. Felç.
Spike yerleştirildi.
Oh my god.
Bomba atıyorum. Flash bombası.
Bir düşman kaldı.
Kraliçenin işi bitti. Ulti flash bombası.
O ne lan?
O ne lan? Çözseniz oğlum.
Ben de bu skin bende de var da böyle değil de ama.
He?
Yok bir şey.
Tamam. Ba bana az önce söylemedin değil mi sen?
Dünyamı dolduruyorum.
Kardeşim susar mısın?
Yok.
Bu yarının son turu.
Kimsin lan sen?
Ben kaçar.
Alabildiğinizi alın. Geri gelmeyeceğiz.
Ben Polat Alemdar. Du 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 du.
Hızlı hızlı.
Du du du.
Hadi hadi hadi.
Du.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Hayret, hiç fena değildi.
Şöyle bismillahirrahmanirrahim Allah'ım.
Hızlı hızlı. Hadi bakalım.
Şimdi baş...
Ben onları kaçırırım.
Spike A'da düştü.
Yerde.
Bir düşman kaldı.
Ananı satayım!
Ciddiye alınca böyle oluyor işte.
Ananı satayım!
Parçala.
İyi sattım lan!
Taraf değiştiriliyor.
What the fuck?
Son sayı.
Neon sen çıldırmışsın.
What the fuck? What the fuck? Adama on body vurmuşum. Kanka. Ben artık oynayamam. Kanka. Ey sattım kanka. Kanka. Kanka.
Ben kaçar.
Mango, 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 mango. <gasps> Kayma hakkım bitti lan.
Hızlı hızlı.
C'de düşman görüldü.
C'de düşman var.
Bir canım yok.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Beyler telefon çalıyor bir dakika.
İkisi sindirildi.
Dolduruyorum.
Evet arkadaşlar geldim.
Spike.
Aa, bu ne fark etmez.
C'de düşman görüldü. C'de düştü.
Ben kaçar.
Oha bu ne? Hop.
Spike bende.
Gördünüz mü hareketi arkadaşlar?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Sunum. Sunum. Neden ananan ananas?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Hop. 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 Hop.
Hadi hadi hadi.
Elinize sağlık beyler bayanlar merdivenden kayanlar.
Saldıranlar kazandı.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Sus lan artık sus.
<laughs> Adam bana sus diyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir ace attım ve ona üç bitirdim. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım. Evet. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Bölümler şeklinde ilerleyecek. Valorant bir, Valorant iki, Valorant videosu üç diye. Bölüm üç diye. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.